Duymaz'dan yeni dizi anlaşması. Karga Seven'la Alıkara dizisiyle ilgili yapacağı proje yeni sezona ertelenen Alperen Duymaz yeni bir anlaşma yaptı. Alperen Duymaz'ın yeni dizi projesi merak ediliyordu. Yakışıklı oyuncunun yakın zamanda çekeceği dizi projesi netlik kazandı. Duymaz gelen yeni teklifler arasından seçimini yaptı ve Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ün kurucuları arasında olduğu yapım şirketi Alim Yapım'la anlaştı. Alperen Duymaz'ın çekim hazırlıkları tüm hızıyla süren yeni dizisinin detaylarını önümüzdeki günlerde açıklanacak. Başarılı oyuncunun yayın tarihi henüz netleşmeyen Netflix'teki Kül filminin yanı sıra yeni sezonda da Karga Seven'la çekeceği Eylem Can Polat'ın yazdığı Alıkara projeleri de bulunuyor. Alperen Duymaz, 3 Kasım 1992 tarihinde Ankara'da doğdu. Türk oyuncu ve manken. Lise yıllarında müzik ve modellikle ilgilendi. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünde eğitim aldı. Tatlı Küçük Yalancılar adlı dizi ile oyunculuğa adım attı. Acı Aşk ve Bodrum Masalı dizileriyle kariyerine devam etti. Özellikle Bodrum Masalı dizisiyle tanınmaya başladı. Ardından 2018 yapımı Direniş Karatay adlı filmde Kutay karakterini canlandırdı. Burcu Özberk ile kısa süreli bir ilişki yaşadı. Çukur adlı dizide Emrah Komiser karakterini de canlandırmaya başladı. Ardından Çarpışma adlı dizide Kerem karakteri ile sevenlerinin karşısına çıktı.